Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Oneplus dokuz R modelini kutudan çıkaracağız. Daha önce OnePlus sekiz Pro, OnePlus dokuz Pro gibi modelleri incelemiştik. Bu modeli de önce kutudan çıkaracağız. Daha sonra detaylı inceleme videosunu ve P U B G Mobile performansını sizlerle paylaşacağım. Açıkçası sekiz T'nin devamı olarak nitelendirilse de tasarım tarafında ufak tefek değişiklikler söz konusu. Onlara da değineceğiz. Videoya geçmeden önce küçük bir ricam olacak. beş saniyenizi ayırıp abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi kutumuzdan başlayalım. Şöyle yan tarafta Oneplus dokuz R yazısını görmekteyiz. beş G ibaresi de belirtilmiş. Ön yüzeyde yine dokuz R model ismini görmekteyiz. E, hemen diğer taraflarda da Oneplus e, logosunu ve yazılarını görmekteyiz. Cihazın kutusunda e, bir kırmızı tema hakim. Zaten kırmızı OnePlus'ın sevdiği bir renk. Ben genel olarak OnePlus'ın kutularını beğendiğimi daha önce de söylemiştim. Şimdi yorumlarda birkaç arkadaş yazacaktır, kutuyu neden anlatıyorsun, e, biz telefonu kullanacağız kutuyu değil şeklinde. Arkadaşlar kutu e, premium cihazlar için gerçekten önemli. Oneplus da bu işi gerçekten güzel yapıyor. Yani cihazda ilk izlenim için kutu kalitesi son derece önemli arkadaşlar. Şimdi hemen kutumuzu açalım. Evet, şuradaki detayı da göstermiş olalım. Burada da bir dokuz R isimlendirmesi görüyoruz. Evet, cihazımız geldi. Şöyle hemen cihazı bir tarafa bırakalım. Bu arada bizdeki renk göl mavisi rengi. Akabinde bunun karbon siyah rengi de bulunuyor. Fakat bence bu renk daha güzel. Mavinin en güzel tonlarından biri. Şöyle bir e, kutumuz daha çıkıyor. Çıkarabilirsek eğer. Evet. İçerisinden bir kılıf çıktı. dokuz Pro modelinden de çıkmıştı. Bu arada kutuyu sizlerle beraber ilk defa açıyorum. İlk izlenimlerimi sizlere doğru yansıtmak adına bu tarz kutu açılımları daha sağlıklı oluyor. Şöyle kitapçıklar bulunuyor, stickerlarımız bulunuyor e, ve sim iğnemiz bulunuyor. Yine Oneplus tarafında klasikleşen mektup olayı e, burada da var. Bunun dışında çok daha önemli bir şey yok. Sadece şurada bir şey dikkatimi çekti. E, dokuz R stickerları dokuz Pro'da yoktu sanırım. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Eğer yanlış hatırlıyorsam düzeltirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları da bir tarafa bırakalım. Kılıfımıza geçelim şöyle. Evet. E, kılıf şeffaf arkadaşlar. Şurada bir Never Settle yazısını görmekteyiz. dokuz Pro'da çıkan kılıf çok daha güzeldi. Hatta e, dokuz Pro'da çıkan kılıf bence bir cihazda kutudan çıkabilecek en güzel kılıflardan biriydi.
E, bu kılıf da güzel, kalite olarak bayağı iyi fakat e, şeffaf değil de renkli bir kılıf olabilirdi. Tabii kutudan bu tarz bir kılıfın çıkması da gerçekten güzel. Diğer markaların kutudan adaptör eksilttiğini düşünürsek OnePlus'ın ekstra bir kılıf göndermesi gerçekten takdir edilmesi gereken bir olay. Şimdi adaptörümüze geldik. Şöyle bir irice adaptörümüz var. altmış beş watt şarj destekliyor. Şurada Oneplus logosunu görmekteyiz. Hemen teknik kısımları gösterelim. Şurada da zaten altmış beş wattlık bir warp şarj desteğinin olduğu belirtilmiş. Ee, gerçekten oldukça iri bir adaptör. OnePlus'ın hızlı şarj konusundaki iddiasını biliyorsunuz zaten. Bu cihaz için de OnePlus'ın iddiası otuz dokuz dakikada sıfırdan yüze tam şarj oluyor. Şöyle bir standart kablomuz var. Oneplus cihazların neredeyse tamamında e, bu kablo çıkıyor. Beyaz ve kırmızı temalı bir kablo. E, yine bir ucu tip A, diğer ucu tip C şeklinde bir kablo. E, bu arada şöyle adaptörümüzü tekrar alalım. Burayı es geçmişiz. Sanırım dokuz Pro'da Type-C bir adaptörümüz vardı. Burada adaptör e, U S B, keşke Type-C bir adaptör görseydik daha güzel olurdu. Şimdi kutumuzu bırakıp hemen telefonumuza geçelim. Şöyle kılıfımızı da alalım. Şu jelatini sökelim hemen. Cihazın rengi harika arkadaşlar. Bu kadar beklemiyordum. Şu an ben de şaşırdım. E, bu arada cam parlak ama evet, e, tahmin ettiğim gibi parmak izi bırakmıyor. E, buna benzer dokuz Pro'da da bir renk vardı. E, gri renkti sanırım. Evet, gri renkte de bu tarz bir e, teknoloji kullanılmıştı. Zaten A G cam, yansımaz cam deniliyor aynı zamanda bu teknolojiye. Şimdi cihazımızın e, yan taraflarını da şöyle gösterelim. Çerçeveler metal bu arada. Burada Oneplus tarafında e, gelenekselleşmiş olan bir slider tuşumuz bulunuyor. Güç tuşumuz, yine alt tarafta da e, Type-C yuvamız, mikrofonumuz, ana hoparlörümüz ve e, sim yuvamız bulunuyor. Diğer tarafa hemen geçtiğimizde ise e, ses yükseltme tuşumuz bulunuyor. Aynı zamanda alçaltma tuşumuz bulunuyor. Üst tarafta da mikrofonu ve anten çizgilerini görüyoruz. Şöyle hemen e, cihazın teknik özelliklerine geçmeden önce e, cihazımız açılsın. Bu arada kılıfı da takalım. Bakalım kılıfta nasıl duracak. Evet, cihaz gerçekten güzel. Yani ben bu cihazı sekiz T'den çok daha başarılı buluyorum. E, sebebi ise temel olarak tasarımı arkadaşlar. Mesela bu lenslerin büyüklüğü ve kamera platformunun daha göze çarpıyor olması sekiz T'den ayırıyor bu cihazı. Tabi deneyimleyip göreceğiz. E, neler eksik, neler iyi. Onları e, detaylı inceleme videosunda sizlerle paylaşacağım. Şöyle hemen e, Türkçeyi seçelim. Başlatalım şöyle, kabul edelim. Kabul edelim hemen, atlayalım. Evet, teknik özellik tarafında şöyle bunları da geçelim hemen.
Bunları da kabul edelim. Şunlar daha rahat. Evet, cihazımızı başlattık. Evet, kurulum gerçekten hızlı oldu. Ee, klasik OnePlus arayüzü gerçekten hızlı. Ekran güzel görünüyor açıkçası. Tabi bu ilk izlenim. E, detaylı kullandıktan sonra fikirlerimi paylaşmak daha sağlıklı olacaktır. Şimdi cihazın biraz teknik detaylarından bahsedelim. Daha sonra kamera arayüzünde bir ufak gezinti yaparız. E, cihaz sekiz nokta dört milimetrelik bir kalınlık ile geliyor. yüz seksen dokuz gram ağırlığında. Bu arada cihaz gerçekten tek elle kullanım için mükemmel. Yani bu cihazı çok OnePlus sevmiyorum. Gerçekten OnePlus cihazlarını çok sevmiyorum ama e, bu cihazı birinci cihazım olarak kullanmayı düşünebilirim. Elde kullanımı, tasarımı falan çok şık görünüyor. E, yüz seksen dokuz gram bir ağırlıkta bence gayet güzel. Parmak izi ekranın içerisinde, onu da hatta gösterelim. Hızını test etmiş oluruz. Evet, buradan parmak izi desen diyelim. Evet, şöyle. Evet, elim şu an terli, hemen temizliyorum. Evet, taramamız gerçekleştirildi. Şöyle hemen bir kapatalım. Evet, klasik OnePlus parmak izi konusunda son derece başarılı. Ee, yani çok da ekstra bir şey yok. Geçtiğimiz yılda tanıtılan OnePlus cihazlarla aynı. Ekranımız altı nokta elli beş inç boyutunda Fluid AMOLED bir ekran. Panel olarak gerçekten kaliteli bir panel kullanıyor. yüz yirmi hertzlikte bir tazeleme hızımız var. E, Full H D Plus çözünürlükte bir ekran. Keşke bu sınıfta da iki K bir ekran görebilseydik. dört yüz iki P P I'lik bir keskinliğe tekamül ediyor bu ekran, gayet yeterli. Yine sekiz T'de de gördüğümüz J N C D sıfır üç renk üretim kabiliyeti teknolojisi de bu ekranda bulunuyor. Gorilla Glass beş teknolojisiyle de korunuyor ekran. Bu ekran aynı zamanda göz sağlığı için S G S sertifikasını da almış. Ekran tarafında OnePlus bu cihazdan kısmamış. Tabi dediğim gibi iki K bir çözünürlük olsaydı çok daha güzel olacaktı. Detaylı testlerini falan da detaylı inceleme videosunda sizlerle paylaşacağım. İşlemci kısmına gelecek olursak Snapdragon sekiz yüz yetmişi kullanıyor arkadaşlar.
Gerçekten bomba bir işlemci. Özellikle öncü performans çekirdeğinin üç nokta iki gigahertz frekans hızlarına ulaşması performans tarafında ciddi bir iyileştirme. Yine cihazımız U F S üç nokta bir, Wi-Fi altı, N F C, Bluetooth beş nokta bir gibi teknik parametreleri de barındırıyor. Ses tarafında ise stereo bir ses görüyoruz. Yine Dolby Atmos desteği de bulunuyor. Cihazda ne yazık ki bir jack girişi yok arkadaşlar. Pil kısmında ise dört bin beş yüz miliamperlik bir pil kapasitemiz var ve bu pil kapasitesi altmış beş wattlık bir hızlı şarj desteğiyle geliyor. E, şarj manasında kusursuz bir cihaz. OnePlus'ın iddiasına göre otuz dokuz dakikada sıfırdan yüze tam şarj oluyor. Bunlar gerçekten önemli rakamlar. Yine bunun testlerini falan da yapacağım. Şöyle kameraya girelim demiştik. Hemen arayüzde biraz gezinelim. E, bu arada şunu da obje olarak kullanmış oluruz. Evet. E, şimdi bir makro denemek istiyorum. Makro burada mıydı? Evet, süper makro. Şöyle hemen kamerada umarım görünüyordur. Şunu çekersek daha iyi olacak gibi. Evet, gerçekten güzel. Yani beş megapiksellik bir makro sensörle gelmesi, e, son derece iyi. En azından dokuz Pro modelinden çok daha iyi diyebilirim. E, gerçekten dokuz Pro'nun makro performansı, e, hiç de sınıfına yakışabilecek bir performans değildi. E, video kısmına gelelim şöyle. Hemen kayıt kısmında gösterelim. E, dört K ve bin seksen p olarak videolar çekebiliyorsunuz. dört K altmış F P S, evet, dört K altmış F P S'te videolar çekebiliyorsunuz. Odak da gayet güzel. Oneplus videosunu çok beğenmiyorum aslında ama sekiz Pro'dan bu yana video tarafında ciddi iyileştirmeler var. Özellikle dokuz Pro'nun video performansı çok güzeldi. Bu cihazın da video performansının iyi olabileceğini düşünüyorum. Detaylı inceleme videosunda da tüm bunları göreceğiz. Şimdilik cihazla ilgili fikirlerim bu şekildeydi arkadaşlar. E, kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Detaylı inceleme videosunda kaçırmamış olursunuz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.